Çayımı demledim. Temizlikten sonra güzel bir çay keyfi yapalım. Kahvemi içerken yapmayacağım bugün dedim ama dayanamadım. Kalktım yine her tarafını mis gibi yaptım. Bir güzel süpürdüm, sildim. Çayımı da demledim. Şimdi keyif zamanı. Yemek de var bugün. Yemek derdim de yok. Yani işlerimiz bugün güzel. Böyle de devam etsin. Bizim mutfağı her zamanki gibi mis, pırıl pırıl. Yerler güzelce silindi. Çamaşır makinem isyanda. Dolaplar, deriler. Şu an temizlik kokuyor ev. Ve çayım. Huzurla içilen çay. Silmeden içsem hep diyeceğim keşke silseydim. Kapatalım sinekli. Sinekler var. Oo, hadi bakalım şimdi keyif zamanı. Böyle dumanı tüttürelim bakalım çayımızın. Buralarını kahve içmeden önce öyle bir silip ile aldırdım ama içime sinmedi. Şimdi güzelce foşur foşur derler ya, böyle bir temizlendi. Mis gibi yüzey temizleyicisiyle silindi. Çam kokulu, mis gibi kokuyor şu an. Çayım da öyle. Şuraya bak. Güneşim çıkıyor yine, beni gördü ya. Doğuyor yani. Güneşim üstüme doğuyor.
Sen beni sevmesen de ben seni seviyorum diyor güneş. Yapacak bir şey yok. Ben kaçtıkça o kovalıyor. Tam diyorum hava ne güzel bulutlu. Güneş yok, bakabileceğim rahatla. Çayı yaptım ya da kahveyi, bir çıkıyorum ki günlük güneşlik. Ne yapalım? Yapacak da bir şeyimiz yok. Şöyle o dert bu dert demeyeceğiz. Çayımızı alıp keyfimize bakacağız. Onu tak kafaya, bunu tak kafaya, güneşi tak kafaya. Aa, kendimizi hasta ederiz. Şöyle dumanı tüttürdük mü tamamdır. Ne dert ne tasa. Bu tarafa mı otursaydım acaba? Kararsızım yine. Oh, hadi bakalım. Burada daha çok insanlar var. Şöyle oturalım. Güvercinlere bak. Ulan ulan. Bir iki gün şöyle hava kararttı kendini. Ama şu an yok. Başladı yine açmaya. Ben gözlükleri takacağım. Duramayacağım. Güneşe bakamıyorum çünkü. Gözlerde sorun var. Eh, gözlükleri de düşürdük. Şöyle güneş gözlükleri takalım. Rahatla oturalım. Yoksa oturduğumu anlamayacağım. Millet de der ki kış gününde beni görenler güneş gözlüğü takmış. Bilmezler, gözler görmüyor, güneşe bakamıyor. Hemen herkes de ön yargı oluyor ya. Bu ön yargı bizde de var tabii. Şimdi kendim katmadan olmaz. Aslında bilemezsin. Bir yerden müzik sesi geliyor.
Evet, güneşimiz tamamen parıl parıl parlıyor. <laughs> Bana da güneşli havada çay içmek kaldı. Yapacak bir şeyimiz yok. Evi silerken karanlıkta. Tozlarımı aldım. Tuvaletler yıkandı. Davul sesi geliyor bak. Gel gel biraz burada çal da içim açılsın. Ben davul zurnayı çok severim. Eskiden köy düğünleri davul zurnayla olurdu. Sonradan orkestralar çıktı. Şimdi davullar yine tutuluyor düğünlere ama orkestra var. Onlar yemek yiyenlerin yanında çalıyor. İnsanları karşılarken davullarla karşılanıyor bizim köyde öyle. Erkeklerin yanında genellikle çalınıyor. Evet. Çok yakından geliyor. Tam zamanında yapmıştık işte çayı. Bak işimizi de iyi ki de yaptık. Bitirdik. Caddede çalıyor davullar. Belki gelirler buraya da belli olmaz. Çekerim ben de davulları. Git be sinek be git. Sesini duyalım, ne yapalım? Görüntüyü göremezsek de. <laughs> iki bin yirmi dördün son günleri artık. iki bin yirmi beş inşallah herkese sağlık, huzur, mutluluk, bol bol paralar getirsin. Herkese, bize de. Bu sene iyi geçmediği kadar kötü gidiyor her şey. Benim için öyle de bilemem sizleri şimdi nasıl.
Tabii en baş sağlık. Ama sağlık da parayı gerektiriyor. Para olmadı mı ne yiyebiliyorsun, ne içebiliyorsun, ne giyinebiliyorsun, ne doktora gidebiliyorsun. Yani demek ki para her şey demek. Yani diyorlar ya parayla saadet olmaz. Biraz hikaye gibime geliyor benim o. Öyle de güzel bir saadetler oluyor ki. Paran varsa da huzurun oluyor. Kendini güvende hissediyor. Onun için bu sene iki bin yirmi beş herkese bol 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 el halinden paralar diliyorum. Ben kendime de herkese diliyorum. Sağlık en başta. Sağlık gitti mi zaten paranın değeri yok ama herkese de bereketli el halinden paralar. Kendim de dahil ettiğim duanın içinde. Benim çay bitti. Ne yapıyoruz şimdi? Yollanıyoruz içeri doğru. Hadi bakalım İlknur kalk. Kalk bir çay koy kendine. Bugün senin günün diyelim. İşin yok, gücün yok. Temizliğin bitti. Işıl ışıl bir evim var. Yemeklerin oldu. Çayın da mis gibi. Eh, keyif zamanı bak. Şu yerlere bak. Keyif yapmayalım mı? Yapalım. Benim de en büyük keyfim bu. Aslında bugün işim yok, mantıyı bugün de yapabilirim ama korkuyorum mantı salı gününe kadar bir şey olursa dolaba da yer yok öyle koymaya. Yarın yaparsam bir şey olmaz. Yarın pazartesi. Sıcak suyla haşlayalım yine çayımızı. Çocuklarıma yeni yılda mantı yapacağım. Çaydanlıklarımı da dün cifledim yine. Yakmıştım onları geçen gün. Yapıyoruz işte. Yakıyoruz, ovalıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Keşke şekersiz de içebilsek ama maalesef onu yapamıyorum. Az da olsa yine koyuyorum.
Oh, oh. Bir de bu çektik, içimizde rahatlattık. Böyle işte. Ev devamlı benim bu şekilde duracak. Derli, toplu, dolap içlerim. Sade bile ortalık değil. Dolapların içi de temiz duracak, tertipli duracak. Kimse görmese de ben biliyorum. Hani millet için yapmıyorum ki bu temizliği ben. O görecek, bu görecek. Ben temizliğimi kendim için yapıyorum. Allah'ım şu güneşe bak. Daha da artmış. Oh oh oh. Maşallah. Bak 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 bak. Bak sinekleri görüyorsunuz değil mi? Gel de kapama sinekliği. Allah seni. Abo buraya gelmiş. Bak Allah kalbim ne kadar temiz, gördünüz mü? Davullar gelmiş.